BAŞİSKELE Sanayi Sitesi'nin kongresi cumartesi günü gerçekleşecek.
Evet.
Siz de başkan adayısınız ama yönetimle ilgili bazı iddialarınız var.
Evet, evet. Tabii tabii tabii.
Nelerdir bunlar?
Bazı değil, birçok iddialarımız var ve yönetimden şu anda üyeler de, kiracı esnaf da hiç memnun değil.
Sizden dinleyelim.
yirmi dokuz Haziran, Cumartesi günü yapılacak olan BAŞİSKELE Sanayi Sitesi Kongresi'nde, başkan adayı olan Behlül Metin, site yönetimi ile ilgili çarpıcı iddialarda bulundu.
Ve bu arkadaşlar bir takım oyunlarla başta kalmaya gayret ediyorlar. Geçen altı ay evvel yaptığımız genel kurulda bizlere yüz yirmiden fazla üyemiz destek verdiği halde Çevre İl Müdürlüğü'nün adamı seksen sekiz saydım dedi. Mümkün değil çünkü biz tek tek isim isim gelenleri biliyoruz. Ee, ve bizim arkadaşlarımız birisi yüz yirmi, birisi yüz yirmi dört saydı. Oradaki oyunu deşifre etti ve itiraz eden, hakkını arayan arkadaşlarımızı da polis zoruyla dışarı attılar. Şimdi bak tekrar yönetim kurulu bir kararname yayınlamış. Ee, video çekimini yasaklıyor. Ya video çekimini niye yasaklıyorsunuz? kırk seneden beri bu genel kurulda video çekimi yasak değildi. Buradaki olay şu, yine bunlar bir oyun çevirmeye kalkacaklar ve kalkan oyların, ellerin sayısının video ile tespitini engel olmak amacıyla videoyla hani çekimine yasak getiriyorlar. Bunlar uygun işler değil. E, ve üyelerimiz de bundan çok şikayetçi. Bir takım şeyler oldu. Şimdi şöyle, e, kırk seneden beri şu kooperatif tarihinde ilk defa kiracıların ödemediği aidatlar yüzünden üyelerimize icra gitmeye başladı. Ya şimdi e, sen evvela gideceksin, kiracıdan bunu almaya kalkacaksın, parasını alamadın, icraya vereceksin. Kiracıyı da dükkan sahibine icraya vermeye kalktılar. Ondan ötesi dükkan sahiplerinin banka hesaplarına bloke koydular. Ve ondan ötesi de evlerine icra kağıtları götürmeye başladılar. Ve bu insanlar ya birçoğu normal vatandaş, hayatında karakolun önünden geçmemiş, <laughs> adliyenin önünden geçmemiş insanlar, evlerine tebligat geliyor. Postacı işte icra kağıdı getiriyor. E işte annesine verecek. Annesi de soruyor, evladım bu, bu ne diyor falan. Teyze diyor, senin oğlun mahkemeye vermişler galiba adliyeden. Ya kadın şeker hastası, kalp hastası fenalaşıyor. İçeride gidiyor, baygınlık geçiriyor. Allah korusun kadıncağız ölebilir de. Ya bu şekilde vakalar geliyor kulaklarımıza. Ya sen para tahsil edeceksin diye üyelerden bu şekilde hani bir korku imparatorluğu kurarak işler yapmaya ne gerek var ya? Sen gideceksin, kiracıdan alacaksın ve inşallah yirmi dokuz Haziran'da seçilirsek iş başına gelir gelmez ilk yapacağımız şey bu şekildeki insanlık dışı uygulamayı sona erdirmek. Onun dışında ya bu bunlar e, geldiklerinde iki tane personel vardı. Personel sayısını altıya çıkarttılar ve aidatları da buna bağlı olarak bindirdiler. Üyelerimizden çok fazla para alıyorlar ve e, biz gelir gelmez e, bu fazla personeli de ortadan kaldıracağız. Kendi adamlarını işe soktular. Bizlerin paralarıyla adamlara maaş ödüyorlar. Ya bu ne kardeşim ya?